Yolda olan insanların aslında çözemedikleri bir derdi vardır. Varacakları yeri tam olarak bilmez onlar. Yola çıktıkları yerden uzaklaşmak istemişlerdir sadece. Bir gelgit içinde yürürken, adımlarken bedenlerinin oluşturdukları devinimle devrilmemeye çalışırlar. Düşseler onları tutacak kimse yoktur yanlarında. Ama onlar istememişlerdir eli uzanacak kadar yakında birini. Onlar kurmuştur kendilerine bu düzeni. Ve o devinimde yere düşmedikleri için kendilerini mutlu, uzaklaşmış, hafiflemiş zannederler. İnsanlar dünya üzerinde sürekli yer değiştirir. Vermedikleri kararları yaşar, seçmedikleri bir hayatın başrolünü oynarlar. Yaşamak değil, daha çok oynamaktır onlarınki. Ama her oyuncunun eninde sonunda oyundan sıkılması gibi bir anda dertlerini sırtına geçirip dünyada yer değiştirmeye başlarlar. Onlar, sizler, bizler, insanlar. Tam olarak hangimiz istediğimiz hayatı yaşıyoruz ki? Hadi, şimdi yola çıkma zamanı. Çünkü yolda olmak bir başlangıçtır. Hadi başlayalım.